Misin?
İyiyim lan. Ne var?
Olmuyor böyle adamların önünde.
Sikmişim adamları işte lan.
Hadi hadi beyler hadi. Haydi haydi. Tamam. Hadi sen oyna.
Allah aşkına biri bana bu adamın ne yaptığını söylesin. Ne yapıyor? Sözde içki içmiş, yani rol icabı da olsa kalkıp dans etmeye başlıyor. Küfürlü, yani sarhoş olan bir insanın yapması gereken şeyleri yapıyor. Yani bilinç kaybı. Peki Ümmet-i Muhammed'in, hani Müslümanların buna tepki vereceği yerde niye akıma dahil oluyorlar? Niye bunun benzerini yapmaya çalışıyorlar? Niye kadınlar bu dans yapıyor? Niye erkekler aynı şekilde bu duruma tepki vermiyor? Çünkü niye? Bizler koyun sürüsüne benziyoruz. Hani bir olur da bir koyun kendini bir uçurumdan atlar, öbür koyunlar da dur bu atladı biz de atalım dercesine. Biz öyle bir hale gelmişiz. Toplumun huzurunu bozan, İslam'ın ahlakını bozan bu dizilerden uzaklaşacağımız yerde, tepki göstereceğimiz yerde, birbirimizi uyaracağımız yerde aman dur ben de bu akıma dahil olayım. İnsanlar beni de beğensin. Ben de bir yerimi açayım. Ben de dans edeyim. Tıpkı bu adam gibi. Sizin bu adamda ne farkınız kalıyor? Allah aşkına size söylüyorum. Yani İslam'a haykırı olan, yanlış olan bir şey destekliyorsunuz. Bir şey desteklediğiniz zaman, yanlışı desteklediğiniz zaman sizin o yanlıştan ne farkınız kalıyor? Çok merak ediyorum. Hiç mi utanma yok? Hiç mi Allah korkusu yok? Yani iki günlük dünya için kalkıp ahiretinizi dünyaya satıyorsunuz. Yani bu kadar bunun için değer mi? Allah aşkına değer mi? Allah'tan korkun, Allah'tan. Sizin evladınız da aynı şekilde yarın böyle büyüyecek. Bu televizyonların ekranların başındaki olan kişileri, hani bu tür çirkef olan dizileri izleye izleye yarın bir seviyeye gelecekler. Bugün dizilerde şunu görüyoruz değil mi? Nice filmlerde görüyoruz. Adam kendi üvey annesiyle yatıyor. Öbürü abisinin karısıyla. Bugün kadınlara baktığımız zaman toplumda, yani bu tür dizilerde kadınların bir değeri kalmamış. Yani nasıl değeri kalmamış? Hangi birileri tecavüz ediliyor, birileri darp ediliyor, birileri işkence görülüyor. Yani bunları görebiliyorsunuz değil mi? Yani bunlara bakıp da hiç mi kendinizden utanmıyorsunuz? Sizin değerinizi düşüren bu tür çirkef dizilerdir. İslam size değer vermişken siz İslam'ın değerlerini kendi elinizin tersiyle itiriyorsunuz. Yani Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede buyurduğu gibi sizler kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atıyorsunuz. Yani kimse size zulmetmiyor. Haşa ve kellam, Allah Celle Celaluhu kuluna zulmedecek değil. Allah bir sınır koymuş ve diyor ki bu sınırları aşmayın. Allah'ın rahmeti sonsuzdur.
Ama lakin bizler kendi ellerimizle kendimizi ateşe atıyoruz. Ne tuhaf değil mi?